Benim A gelirlerse smoke atmasam belirlerim. Bir planım var.
Pofuduk tarlası.
Atma bak sakın. Ya niye atıyor?
Günlerini göster. Şaşkın uçuyor. Şurada biri var.
Allah'ım ya Rabbim. Beyler şimdi izleyin, Eko nedir? Nasıl çalınır? Dur
Patlat şurayı Pofu. Koş minik adam. Uç bakalım. Şaşkın hedef bu. Ah! Uza bakalım. İşte buradasın.
Hadi eyvallah.
Görüşürüz. Zorba hazır. Bir dahakine karşıma çıkmazsın herhalde.
Eyvallah. <laughs> Tam gibisin.
Göster gücünü Pofu. Sıra sende. Şaşkın hedef buldu.
Spike yerleştirildi.
Vurdu.
Bu silahlar hiç fena değil.
Patlat şurayı Pofu. Koş minik adam. Uç bakalım. Birini buldum. Ve
<laughs> yüz on beş vurdum. Low H P. Station low H P. Burayım hazır mısın?
göster gücünü ufaklık. Zorba hedefte.
E burayım. Ha tamam.
Şaşkın hazır. Birini buldum. Aferin şaşkın.
Orada var Reyna.
Göster gücünü Pofu.
Gözlerini kapatın.
Tur daha.
Spike B'de düştü.
Tamam aldım onu ya.
Zorba tekrar gidiyor. Zorbayı durdurdular. Sendeyiz kanka. Sıra sende. Şurada biri var.
<laughs>
Arkadaş olsaydık ne olurdu sanki?
Skill olmasa A M L'de eğim yok. <laughs> Çok iyiydin, ellerine sağlık. Kiji flashlayayım oyna, ne diyorsun? Geç smoke, flashlayayım oyna. Hazır mısın? üç, iki, bir.
Uç bakalım. Şaşkın hedef buldu.
Bir düşman kaldı.
Günlerini göster.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Geri gel.
Bir düşman kaldı.
Helal. Bak yine asist aldım.
Buradayım, korkma.
Ultim hazır.
Gel flashlıyorum oyna ya.
Şaşkın uçuyor. Birini buldum. Perdóname, mi reina.
Plant'e düşürmem lazım. <laughs> Şuna düz gel. Skill olmasa kill'in ol. <laughs>
Göster gücünü ufaklık. Zorba avını buldu. Şaşkın vuruldu. Koş minik adam. Göster gücünü Pofu.
Bir düşman kaldı.
Yardım lazım kişi.
Ayakta kalan son oyuncu.
İki tuttum fark edemedim ya. Tek sıkıntı o. Yoksa Clover'ı üçünü de vurdum.
Geri sayım.
Lan orada mıymış?
Eğlenme sırası bende.
Kapa çeneni.
Kusura bakmayın. Gerçekten özür dilerim.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Tekrar mı yapalım? Kankuş kuruyor. Sıra yine zorbada. Zorba biri.
Of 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 of.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Abi geleceksin mi? Bence gelsen güzel olur. Tabanca çünkü.
Patlat şurayı Pofu.
Bir tık geç attım ya.
Günlerini göster. Şaşkın hazır. Birini buldum. Bravo minik dostum.
Neyse aldık beni. Yarım saattir yemiyorum, şimdi yiyorum.
Koş minik adam.
Harika bir oyun.
İndirdi. Kalmadı. Şaşkın hazır.
Aldım en azından ikisini.
Bir düşman.
Göster gücünü Pofu. Sendeyiz kan. Şaşkın. Al. Şurada biri var.
Üç, aa üç yemişim.
Bir düşman kaldı.
İşte sana bahsettiğim plan buydu man.
Patlat şurayı Pofu. Uç bakalım. Şaşkın hedef buldu.
Şimdi eğlenme
Beyler Haven'ın en güçlü line-up'ını, beyler Haven'ın en güçlü line-up'ının gücünü görmeye hazır mısınız? Oo peder. An, evet lan. Ne var lan? Beyler bana gösterecekmiş oldu. Cypher bana gösterecekmiş. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Meydan okudu bana. Bakalım sonuçlar ne olacak? Hatırladınız mı o cümleyi?
Göster gücünü Pofu.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
<laughs> Ha.
Patlat şurayı Pofu. Sıra sende. Şaşkın hedef buldu. İşte benim minim. Koş minik adam. Şaşkın hazır. Şaşkın hedef buldu.
Pofuduk tarlası. Günlerini göster sen de. Hadi
Ah çevirebilsem ondan. Ulti basacağım.
Göster gücünü ufaklık.
iki iki iki.
Zorba birini
Bir düşman kaldı.
Jet'e yardım aldım. Aldım.
Pofuduk tarlası. Sendeyiz kanka. Şaşkın hazır.
Beni kaldırsana. Sonra.
Lan lan buradaki ölmüş. <laughs> Aa, shit.
Bir düşman kaldı.
Var mı infosu?
Göster gücünü Pofu. Sendeyiz.
Niye bomba atarsın?
Şurada biri var. Geçti geçti.
Mimleri. Yaşayan canlı film.
Nereye vurdu?
Köprüye kur kuracağım kanka, haberin olsun.
Kanka.
Çözüyor çözüyor çözüyor.
Pofuduk tarlası.
Adamın line-up'ı var amına.
Ayakta kalan son oyuncu.
Line up'ta şu an.
Bir düşman kaldı.
Kalmadı. Şaşkın uçuyor. Şurada biri var.
Sağlam koydu.
Eski ya.
Kanka çok onu var ya, ölmeden önce atmasa alamazdık ha.
Bu arada entry amına.
Ay, ölümünü attın ya, orada ölümünü atmasan el kaybederdik.
elli beş Gekko amına.
Düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Adamın dokuz canı var kanka.
Zor olanı vurup kolay olanı vuramadım.
Şaşkın uçuyor. Şurada biri var.
Tamam senin patlardım var ya.
Atladı.
He. Çok zevkli.
Ama ölecektim neredeyse. Ölseydin bütün takım sana söyleyecekti, biliyor musun?
Kanka öyle bir söverdi ki. Ananam.
Daha iyi orb geldi. Orb var.
Buraya hep biri.
Pofuduk tarlası.
Kavgada da mı?
Neyse beyler birini aldık ya. Tutulsak da bir şey kaybetmeyiz. Çabuk.
Kanka niye bir side sürekli dört
Göster gücünü Pofu.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Pofu. Sendeyiz kankuş. Uç bakalım. Kankuş. Şurada biri var. Geçti geçti.
Bir düşman kaldı.
Hazır değil. Zorba tekrar gidiyor.
Vurma vurma bak, vurma.
Birini vurdu.
Gelirse vurma bak.
Niye o kadar
Ağlamak yok.
Ha?
Niye o kadar sinirlendin diyorum.
Ya sinirli değilim ya. Çok bıçak kilimi çaldılar da ondan fazla fazla uyarma alışkanlığı edindim.
Sakin olun çocuklar. Birazdan tekrar baş. Kapa çeneni.
A'da düşman görüldü.
Hoppa.
Son otuz saniye.
Birini buldum. Spike yerinde. Teşekkürler kankuş.
Bir düşman kaldı.
Dördü indi.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Göster gücünü ufak. Zorba avını buldu.
Bir düşman kaldı.
Göster gücünü pofu. Tekrar mı yapalım?
Bela.
Helal.
Hiç kendinizi yorma. Göster gücünü pofu.
Ya atma işte onu, atma işte ya.
Sen değil kankuş. Şaşkın uçuyor.
Ya seni uyarıyorum bilerek bak, niye atıyorsun? Az daha az daha onları alamıyordum. Allah'ım yarabbim. Adama diyorum ki atma canım benim, atma.
Tam burası. Patlat şurayı pofu.
Hazır mısınız beyler?
Günlerini gör. Sıra sende. Birini
Hadi eyvallah. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde. Jet ulti başkan oyna.
göster gücünü ufaklık. Zorba birini vurdu.
Bir düşman kaldı.
Üçünü halletti.
Bu kadar basit.
Al işte seni küçük sıçan.
Helal.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Bekleyeceğim üç saniye flash'ımı yedi.
Şaşkın hazır.
Kanka
Kankuş imha edecek.
Ha.
Uçuyor. Birini bul.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aleyup.
Bir düşman kaldı.
Kankuş imha. Göster gücünü ufaklık. Kankuşu vurdular.
Ulan sen kimsin lan, kankuşumu vuruyorsun?